Maskeli kız. Arkadaşlar siz yolun üstünde bir park gördük. Oraya dedik ki oraya gidelim. Orada biraz oynayalım dedik. Hadi gelin oynayalım. En istediğin yer. Arkadaşlar gelin. Gelecek misiniz? Şimdi gel gel.
Ben de bineyim mi kız?
Dur ben döndüreyim. Sen çık, ben döndüreceğim. Güzel mi?
Aynen.
Park çok güzel.
Aha, başım döndü kız benim.
Biraz daha döndüreyim mi başım?
Daha döndürme.
<laughs> Kaydıraktan kayacağım. Oo.
Hızlı mıydı?
Hızlıydı. Hadi gelin biraz bakayım. Buradan yapılmıyor. Buradan sadece tırmanıyorsun. Çok hızlı ya.
Ya şuna binelim bir de.
Ne? Tamam. Ben küçüğünden yapacağım.
Bu nedir Meryem? Bunu anlat bize.
Bu tür değişik bir zıplama yeri. Trampolin.
Nasıl zıplanıyor? Bunun mantığını anlat bize.
Bu böyle zıplamak. Sadece bu. Sadece bu.
Yani bu tarafta biri zıplayacak, bu tarafta biri zıplayacak.
Evet. Şimdi ay, ay sana daha ağır oluyor.
O zaman ben de buraya geçeyim. Tamam. Bir ben zıplıyorum, bir sen.
Sen zıplama, ben zıplayacağım.
Tamam. Biraz geri git ama ortalamalısın.
Dur bekle.
Ortala. Olmadı. Önce sen zıplayacaksın, sonra ben zıplayacağım.
Anne bekle bak. Buraya geçersen kaybederiz. Tamam mı?
Tamam.
Çok güzel. Ben, sen, ben. Anne sen beni uçuracaksın. Hayır.
Uçurayım mı?
Hayır, hayır.
<laughs> Tamam tamam.
Hayır.
Ben iniyor, iniyorum o zaman.
Ben de. Ne yaptın be?
Ben de sallanacağım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bekleyin, ayağıma bir şey girdi. Hmm. Anne dur ya, seni en son ben ellemiyorum.
Sallan bakalım.
Kuma gidelim. Kuma gitmedik. Hem kumda şeylerimi çıkartalım. Oturabilir miyim kuma?
Ya.
Ayakkabımı çıkarttım. Beren. Merhaba. Tamam. No. Kovayla. Biraz yıldızlardan oluyor. Böyle simlilerde.
Niye öyle dolduruyorsun? Komple alsana.
Kum dolduruyorum. Beren için.
Bunu çek buradan. Dur ben çekeyim mi?
Çek.
<laughs> Elimin tekini kullanamadım.
Gel. Beren al. Dur şuraya dökeyim. Buradan alalım. Haydi görüşürüz. Dur bir oraya kapalı mı? Kapalı mı?
Evet. Kapalı. Nasıl açılıyor?
Nasıl açılıyor? Açılmıyor ki bura. Açılmıyor. Tahta var. Aa, so.
Aa!
Maso. Ben hadi bunların hepsini alalım. Hayır açma açma bak kafama gelecek. Direkt
Ben sana yardım edeyim.
yardım ya.
Ay, biraz indirelim bunu. Hı.
Öyle yapamadım işte. Bak orada az.
Ya kum biraz çünkü şey.
Az. Nasıl oluyor? Bundan mı oluyor?
Niye böyle olmuş?
Ama böyle alalım.
Tamam, aynen öyle alalım.
Hem böyle benim için daha kolay.
<laughs> Gel onun içine dökelim. Gelmiyor mu?
Yetmiyor.
Çek. Çek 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 çek.
Daha tutamıyorum.
Tamam hadi dök.
Bekle ama daha değil. Abi açayım mı?
Aç bakalım.
Arkadaşlar şuraya bakın. Bir, iki, üç.
Aa.
Bu kadar mıydı? Ay. Yok. Hadi biraz daha. Şimdi ne yapalım? Evimde evimi temizleyelim. Nasıl öyle? Evimi temizleyelim. Çok iyi temizleyelim.
<laughs> Ev temizliğini güzel mi yaparsın? Şöyle güzel yanları da ya Meryem, şuraları da yap.
Tamam yapacağım biraz. Dalları da alalım, ayağına batacak. Ne geliyor?
Hı.
Oo kafam. Arkadaşlar ay annelerin işi çok zormuş ya. Bu ne, elim ayağım ağrıdı.
Meryem, ba baloncuk tabancanı da alsana.
Tamam.
Bak sen baloncuk tabancanı bu şey yap, aç. Ben seni döndüreyim hadi.
Tamam ben de ama hızlı, çok hızlı.
Tamam.
Döndür.
Havaya yap. Ay ne kadar güzel oldu. Dikkat et. Bir daha.
De.
Bir daha.
De. Baba baba. Al ben al. Yani yakında gel bak da geçme.
Very go, very go. Biraz oturayım kız, mola vereyim. Anne sen beni böyle döndür, ben böyle oturayım.
Üç. Aha bindim.
Anne döndür hadi.
Aa, çok fena ama ben oturmak istiyorum.
Ben de. Arkadaşlar bakın. Lütfen.
Anlat Meryem.
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar ben buraya, arkadaşlar yirmi dört saat çadırda video gel gelsin diyorsanız like atın, abone olun, yorum atın, İsterseniz atın.
<laughs>
Her şey. Aa, geldi. Acıdı. Aa, ninja. Aa. Bir tane bu. Ay, ağzımı gör. Daha çok hızlı, daha çok. Böyle başım döne, dönecek kadar. Çek oradan. Hayır oradan, tam karşımdan çek.
Tamam.
Karşımdan, karşımdan.
Ha, ben de mi çıkayım?
Hayır, hayır. Hayır sen o yerden. Hayır, hayır anne. Bak şuraya geç.
Aa tamam dur anladım.
Onun oradan.
Tamamdır. Meryem, prenses geçişi için hadi başlıyoruz.
Heh.
Gel. <laughs> Lay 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 lay. <laughs> Kurbağa ya da ördek hadi.
Kırba.
<laughs> Ha, Allah. Ben nasıl geçeceğim?
Kvak. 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 Kvak, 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 kvak.
<laughs> Şimdi kedi yürüyüşü yap. Aa, miyavlaman lazım. Aynen.
Miau.
<laughs>
Miau, miau.
Balık mı? O ne kız? At mı? At gibi geldi. <laughs> Nasıl bir at bu? <laughs>
Kurbağa oldu.
Kurbağaya dönüştüm. Şimdi kuş gibi gel. Gelebilirsen.
Kedi gibi.
Kuş biraz zor herhalde. İnek mi? Şimdi inek, inek yürüyüşü yap.
Mu. Mu. Bu. Mu. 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 Mu.
O nasıl bir inek?
Mu. Mu.